Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Çok kusura bakmayın. Şimdi ben bilgisayarım derken babanın eski bilgisayarı ama hala kullanıyor. İşleri var yani, o yüzden ama benim gibi sayın. Ben bu bilgisayarda arkadaşlar bakın yansıma gözüküyor. <laughs> Şurada. Neyse. Ben şimdi bu bilgisayarla size yazdığım hikaye yapacağım. Böyle 2 saat uğraştım. Şimdi arkadaşlar size yazdığım hikayeyi okuyacağım. Bir gün altı arkadaş yine çardakta buluştular. Alper, Ayşegül, Ceren, Mert, Sinan ve Ela. Alper aralarında en yaramazı. Sinan her şeyi eleştirir. Mert çok akıllı. Ayşegül her yanlışı düzeltir. Gerçi biraz sinir bozucudur ama iyi kız. Ceren 24 saat ders çalışır. Ve son olarak Ela. Ela kendini beğenmiş bir kız. İşte bu bizim ayrılmaz altılı grup. Düşünebiliyor musunuz? Aynı apartmanda oturuyorlar ve okulları bile aynı. Ve bu grup ilk başta söylediğim gibi, bir dakika. Ve bu grup ilk başta söylediğim gibi çardakta buluştular. Alper dedik bir tane bahçeye gidelim ve pencereye vurup kaçalım. Hayır hayır, vurup kaçmayalım çünkü yakalanma ihtimalimiz %100 diye ekledi Mert. Ve her zamanki gibi konuyla hiçbir alakası olmayan bir şey söyledi Ceren. 1963'te kim doğmuştu dedi Ceren ve herkes ona baktı. Ve herkes ona baktı ve Ela dedi ki, Ceren sen hiç buraya odaklanmıyor musun? Biraz beni örnek al dedi Ela. Sonra Mert akıllıca düşünüp dedi ki, peki bizim az önce konuştuğumuz konuyu sen bize açıklayabilir misin dedi Mert. Ve Ela öylece dona kaldı. Sonra herkes güldü. Ve arkadaşlar şimdi <clears throat> bir şey daha yazdım. O da 2 satır sadece. O da yeni bir gün yani. Biraz heyecanlı. O ilk baş olduğu için böyle çok hikaye yok. Yani çok böyle şey yok, bir olay yok. Önemli bir olay yok ama ilerledikçe ilerledikçe olay olacak. Şimdi söylüyorum. Yeni bir güne böyle başlamıştık. Bizim altılının okuldan çıkış vaktiydi. Herkes geldi ama bir tek Mehmet gelmemişti.
Aa, pardon. Ben yanlış yazdım. Uf, Mehmet değil ki, onun adı Mert'ti ya. Ben Mehmet yazdım. Neyse, bir tek Mert yazdım. Öbürünü sildim çünkü orada da ben Mert yazdım. Mehmet yazmışım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.